Şöyle başlayayım ben. Bir şeyin daha küçüğünü yapmak daha kolay değil aslında. Fakat bir şeyin daha küçüğünü yaparken de siz dünyanın en sofistikesini yapmak zorunda olmanız da azalıyor. Yani bir nükleer denizaltı yaparken siz onun içine dünyanın en sofistike sonarını koymak zorundasınız. Çünkü çok milyar dolarlık bir sistem üretiyorsunuz. Bunun herhangi bir şekilde vurulması ya da şey yapılmasını daha çabuk, daha uzaktan bulamaması halinde sizin kaybedeceğiniz çok çok fazla şeyiniz oluyor. Buna karşılık daha küçük, daha basit sistemlerde belirli fedakarlıklar yaparak daha kolay elde edilebilir çözümlerle sonuçlara ulaşabiliyorsun. Mini denizaltı bu konuda en optimum çözümlerden biri olmaya başlıyor. Eskiden 1970'lere kadar aslında mini denizaltı, 70'ler dahil olmak üzere küçük ülkelerin alternatif sualtı gücüydü. Yugoslavya'ya bakıyorsunuz, Çin'de vardı, hala Kuzey Kore'de ve İran'da vardır. O ayrı bir konu. Ama eskiden baktığınızda pek çok diğer çok gelişmiş olmasa bile kendine bu kabiliyeti almak isteyen ülkelerin kullandığı bir sistemde mini denizaltı. Sonrasında işte denizaltılar gitgide geliştikçe, su altında kalma kapasitelerinin artması için ihtiyaçlar geliştikçe denizaltılar da büyümeye başladı ve habire de büyüyor. Bizim de her yaptığımız denizaltı tonaj olarak diğerinden daha büyük olmaya başladı. Ama buna karşılık bir de küçük bir ihtiyaç var. Küçüğe de ihtiyaç var. Her şeyi siz açık denizde ve uzaklarda yapmayacaksınız. Karadeniz gibi 300 kilometrelik derinliği, yani derinlik derken mesafesi olan bir denizde de yapmanız gerekiyor. Ege gibi adaların çok uzak, çok olduğu, derinliğin çok fazla olmadığı özel yerlerde de sizin görev yapmanız gerekecek. Bu durumda nasıl yapacaksınız? Yani siz buraya çok pahalıya yapmakta olduğunuz son teknoloji denizaltıları göndermek yerine alternatif bir sistemde düşünmek zorundasınız. STM 500 buna cevap veriyor. Sadece bizde cevap vermiyor, bir de dünyada da cevap veriyor. Şöyle söyleyeyim. Tüm dünyada Fransa, Almanya, az bir şey İspanya mini denizaltı üzerine herhalde Fransız DC'nin 10 tane ya da 12 tane tasarımını bulabilirim şu anda internetten baksam. Sürekli çalışıyorlar. İtalyanlar Katar'a satmak için yelkensiz, o bizde şeydeki görünen o parçasının olmayan insanlı bir denizaltı teklif ettiler ve bununla ilgili meclis onayı aldılar. Yani Katar eğer tamam ben bu denizaltını istiyorum diyorsa meclisten onayı çoktan çıkardılar. Direkt olarak anlaşma yapıp şey yapacaklar, inşaatına başlayacaklar. Yani mini denizaltıda aslında bir pazar var fakat bu pazara herkes birini maliyeti yıkarak girmek istiyor. Yani şu anda Pakistan tamam ya benim mini denizaltıya da ihtiyacım var.
İtalyanlara dediği zaman İtalyan dönecek diyecek ki buna tamam, denizaltının maliyeti işte inşa maliyeti 100 milyon euro ama buna karşılık sen bize 200 milyon euro daha vereceksin. Bunun araştırma geliştirmesini tamamlayacağız. O yüzden Katar'a yanaşıyorlar işte hani hazır para da bol diye. Biz bunun araştırma geliştirme maliyetini kendimiz katlanırsak dünyada ilk yapan, zaten biz yaptık mı hemen panik içinde onlar da yapmaya başlar müşteri bulup. İlk yapan ülke olacağız ve bize bir artı sağlayacak. Bu son yeni modern teknoloji denizaltılar arasında artı sağlayacak. Uzatıyorum lafı ama bilerek uzatıyorum. Bu denizaltıları havadan bağımsız yapmanın çok fazla bir özelliği kalmıyor. Zaten denizaltı küçük. Görev yapacağı alan küçük, dar, çok uzun mesafeler yok ve günlerce yok. Bu denizaltıların ana amacı gidecek, barış zamanında istihbarati faaliyette bulunacak. Harp zamanında da gidecek, hedefini bulacak, vuracak, tekrar geri dönecek. Yani öyle günlerce yatıp şeyde beklemek gibi, diğer denizaltılar gibi aynı görev konseptinde çalışmayacak. O yüzden de dizel elektrik olması ona büyük bir dezavantaj sağlamayacak. Normal büyük denizaltı kadar bir dezavantaj sağlamayacak. Daha sessiz olacak çünkü bir şey daha küçük olduğu için onda çalışacak motorlar, pompalar vesaireler daha küçük olacağı için, pervane daha küçük olacağı için daha az ses çıkaracak. Bu sebeple de küçük olan bir şeyin daha zor bulunması olacak. Baktığınızda bir büyük bilmem kaç bin tonluk şeyin sonar ekosuyla küçük bir denizaltının sonar ekosu bir değil. Onları bulmak daha da zorlaşacak. Bu sebeple de şöyle iddiacı bir tavırda bulunayım. Su altının bayraktarı olabilecek bir sistem haline gelecek. Tam bir medyatik cevap oldu yalnız bu.
Şimdi Kozan Hoca her şeyi söyledi zaten konuyla alakalı. Bana fazla bir şey kalmadı söyleyecek. Burada benim her zaman tezim şudur. Denizaltı filonuzun mutlaka çok güçlü olması lazım. Yani çünkü artık keşif gözetleme imkanları çok gelişti. Angajman imkanları çok gelişti. Artık dünyanın bir ucundan bir ucuna hareketli bir hedefi, bir gemiyi bile tespit edip anlık olarak temas aktarıp onu vuracak hale gelmeye başladı artık gemiler. Yani artık denizde harp hem çok kolaylaştı hem de çok zorlaştı. Bu yüzden bilinmezliği olan tek unsurlar hala denizaltılar. Bir düşmanın A2 AD sahasına girebilecek yegane unsurlar denizaltılar. Dolayısıyla elinizde ne kadar fazla denizaltınız olursa caydırıcılığınız bence bu oranda artar. <clears throat> Tabii o fazla denizaltı idame etmenin elbette bakım, tutum, işte komuta kontrolü bir takım zorlukları mutlaka olacaktır. Ona bir şey demiyorum. Ama ben her zaman daha fazla denizaltı bulunması gerektiğini düşünüyorum. Mini denizaltılar da bu konuda Kozan Hoca ile aynı fikirdeyim.
Görev bazlı çalışmaları gerekiyor. Yani denizaltının hücum botları gibi, yani daha çok karakol maksatlı olarak bir yerde olmaktan ziyade mesela bir alanda kritik bir istihbarata ihtiyacınız var. O an karakoldaki denizaltınızı gönderemiyorsunuz veya onun tespit edilme ihtimali var. Bu denizaltıların hem akustik izi daha küçük hem manyetik izi daha küçük. Tespit edilme ihtimali çok daha düşük. Her ne kadar imkan kabiliyetleri daha kısıtlı, suyun altında kalma süresi daha kısa ve harekat yarıçapı daha kısa olmasına rağmen çok büyük avantajlar getirebiliyor. Bir yere özel harekat timlerini çıkarma, bir adaya belki. Ondan sonra çok kritik bir hedefe gidip angaje olma, ona bu denizaltılara torpido da çünkü bildiğim kadarıyla 6 tane falan hafif torpido konulacak.
Var, var, evet.
Torpido atma imkan kabiliyeti var. Dolayısıyla elinizde denizaltı filonuz kadar bir o kadar da mini denizaltınız olduğu takdirde yani muhasebin başına çok büyük bela açarsınız. Bunları denize saldığınız zaman. Ama tabii bunların bir de komuta kontrol sıkıntısı olacak. Bizim için tabii buradan konuşmak kolay ama işte Ankara'da Denizaltı Harekat Merkezi'ndeki vardiya subayı, vardiya amirinin saçları dökülecek, tırnakları kemirecek. Ne oldu bu denizaltı? Neden muhabere umkuna çıkmadı? Acaba şey mi oldu, bir sıkıntı mı var falan. Yani elbette komuta kontrol zorlukları mutlaka olacaktır ama çok büyük avantaj. Ya şimdi mesela size bir örnek vereyim. Şöyle düşünün. Ukrayna Rusya krizinden yola çıkalım. Ukrayna'nın hiçbir donanma gücü yok. Çok az. Zaten Rusya orayı tamamen ele geçirmiş durumda. Ukrayna'nın 4 tane mini denizaltısı olsaydı durum ne olurdu? Hiçbir şey olmaz. Yani hiç fırkateyni falan olmadığını düşünün. Yani onların sadece Rusya Karadeniz filosuna yaratacağı huzursuzluk bile çok büyük etki yaratırdı.
Süper.
Şimdi düşünsenize Karadeniz filosunun işte 2 tane fırkateyni bu mini denizaltıların batırdığını düşünün mesela. Torpido attı, üçer tane torpido attı, perişan eder onları. Yani inanılmaz derecede büyük bir etki yaratırdı. Savaşın belki gidişatına bile etki edebilecek, özellikle moral üstünlüğünün elde edilmesine yönelik belki çok büyük etkileri olacaktı. Yani bu yüzden çok önemli. Her ne kadar dediğim gibi ya bazı imkan kabiliyetleri kısıtlı da olsa, geçenlerde bir takipçilerden bir tanesi şey sormuştu. Şimdi hangi videodan sonra hatırlamıyorum. Yani Rusların kilo sınıfı denizaltılarına karşı bunlar savaşamaz, savaşamaz. Yani çünkü bunlar hani böyle denizaltı denizaltı muharebesi için çok uygun değiller. Neden? Denizaltılar birbirleriyle savaşırken su altında böyle çok enerjik manevralar yaparlar. Batarya kapasitesini çabuk tüketecek hareketlere girişirler. Ya bunların amacı o değil. Bunların amacı tespit edilmeden düşmanın sahasına girip kırmızı çizgilerin, yani o özellikle geçilmez dediği noktaları geçip istihbarat sağlamak, komando birliklerini çıkarmak, mayınlama yapmak, orada belki demirlemiş olan mesela bir gemiye torpido angajmanı yapıp onu orada batırmak. Yani çok çeşitli maksatlı olarak kullanılabilir. Kesinlikle çok da faydalı olacaktır. Deniz kuvvetleri sanki bunu ister gibi düşünüyor. Ben olsam isterdim. Çünkü çok önemli bir kabiliyet. Ve Kozan Hoca'nın dediği gibi yani yapan çok fazla ülke yok. Ve biz kıyı sularında harp, littoral warfare'ın tüm veçelerini uygulayan bir donanmayız. Benzer sularda mesela İran mesela buna çok yatırım yapıyor. Basra Körfezi'ni savunmak için, şey yapmak için. Yani neden olmasın? Bence çok muazzam bir yetenek olur.